Benim hayatımda çok büyük önem var o rüyaların. Hayatımı yönlendiren şeylerden en önemli şey, yani en önemli unsur rüyalar. Buradaki bu sohbetleri, nefes çalışmalarını vesaire hep o rüyaların işaretiyle yakaladık. Yani öyle geldi ve öyle de devam ediyor çok şükür. Şöyle biraz genel bir bilgi vereceğim rüyalar hakkında. Daha sonra ufak ufak detaya doğru gireceğiz. Sonra bunların dört mertebe şeklinde size anlatacağım. Ve sizler gördükleriniz rüya, gördüğünüz rüyaları o mertebelere göre değerlendirebileceksiniz. Ama bu atölye boyunca rüyalarınızı yazdıktan sonra oturup yorumlamayın. Neden öyle olduğunu anlayacaksınız zaten. Herhangi bir yorum yapmanız benim bu anlatımım içerisinde neden burada sıkıntılı olduğunu anlarsınız. Birçok rüya atölyesi, rüya bilgisi paylaşılıyor. Çoğu doğru, hemfikirim. Ama çok da uyduruk şeyler var. Çünkü rüya vahiyin kırkta bir cüzü. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Çok özel bir alandan gelir, gösterilir. O yüzden alelade bir yorum, sıradan bir yorum, bir nefsine uygun bir yorum, kişinin nefsine göre yaptığı bir yorum burada büyük bir sıkıntıyı doğurabilir. Yani bu hatırınızda olsun. İşin ilginç tarafı çok rüyadan söz edeceğimiz için iyi de rüya göreceksiniz. Onu da söyleyeyim. Yani bu benimle alakalı değil. Bu bilinçle alakalı bir şey. Bir şey çok üzerinde konuşulduğunda, tekrar edildiğinde ne olacak? Sizin o havuzunuza, bilinç havuzunuza bir takım şeyler düşmeye başlayacak. Ee, bazı semboller, bazı hayvanlar falan göreceksiniz. Korkmayın. Onların neden olduğunu zaten kısmet olursa anlayacaksınız. Eski Mısır'a dayanıyor. Eski Mısır'dan itibaren başlıyor bu rüyalara merak. Ben ara ara böyle kafama eğip notlara bakmaya başladım. Yani ders anlatıyorum. Eski Mısırlılar, Yunanlılar, Asurlular da bu rüya yorumu bir kahinlik alameti. Rüya yorumu aynı zamanda göksel bilgiye de dayalı bir şey. Aynı zamanda e, öğrenilebilen bir şey gözüyle bakılmış o tarihlerde. Ama daha sonra göksel bilgiye dayalı olduğu için biraz e, metapis, e, nasıl söyleyeyim, psişik yetenekleri olan insanlar daha çok bu rüya yorumuna yönelmişler o tarihlerde. E, filmlerde cadıları yakma törenleri vardır malum. Hatırlar mısınız öyle filmleri bilmiyorum. Cadıları sözüm ona direğe bağlayıp yakarlar.
Onların çoğu cadı değildir bu arada. Gerçekten e, bazı Hristiyan e, şeyleri, e, mezhepleri uyanmış ve aydınlanmış ve özel güçleri olan, manevi güçleri olan, derine dalmış kadın veya erkeği kabul etmez. Onları cadı ilan eder. Çünkü kilisenin koyduğu yasa Tanrı'nın koyduğu yasadır. O yüzden hani onları da aklınızda tutun bunları anlatırken. Ee, eski Mısır inanışına göre Serapis adında bir tanrı var ve bu tanrı rüya tabirleriyle çok meşgul ve halkını bu rüya tabirleri üzerinden etkisi altına alarak yönetiyor. Şimdi niye bu bilgileri sizinle paylaşıyorum? Çünkü süreci görmeniz gerekiyor. Bize doğru gelen bu süreç çok kıymetli. Mısırlılar, Yunanlılar, Asurlular bakıldığında beş bin yıl öncesine dayanan bir hadise. Rüya ve rüya yorumlama hikayesi. Yani bir beş bin senelik özel bir kadim alandan söz ediyoruz. Ama bu alan içerisinde çok büyük sapkınlıklar da olmuş. O yüzden bizim kültürümüzde, inancımızda rüya ile amel edilmez gibi bir cümle döner. O biraz tedbir maksatlıdır. Ama işin mutfak tarafında ise rüya çok aktiftir bizim kültürümüzde. Özellikle tasavvufta rüya çok önemlidir. Bazı tasavvuf kendilerini mektep mektep ayırmışlar, onlara yol derler. Bazı yollarda çok önemlidir rüya. Dervişin kişisel gelişimini görebilmek için çok kıymetlidir. Ona göre hakikate yakın olup olmadığıyla bağlantı kurar. Başındaki büyük, eğer rüya ilmine vakıfsa. Her evliya rüya bilmez ama çoğu evliyada özel bir bilgi vardır. Ona ilmi ledünden akan bir bilgidir rüya. Biz biraz daha bu beş bin senelik kadim öğretiye gidelim. Bu ilkel toplumlara kadar gittiğinde, bakıldığında ilkel toplumlarda uzun süre peş peşe görülen rüyalar, bir kısır döngü gibi görülen rüyalar hastalık alameti olarak kabul ediliyor. Yani kötü ruhların o kişinin bedenine girdiği olarak kabul ediliyor. Tedavi edilmeye çalışıyor. Tedavi edilmezse öldürülüyor. Bakın yani bir dolu kadim öğreti rüyalara nasıl bakmış? Hani artık bir hastalık, bir duruş vesaire gibi kabul etmiş.
Bizim kültüre doğru geliyoruz. Böyle çok kısa kısa veriyorum. Ee, hani böyle yine oralara gireceğimiz için. Bizim e, kendi inanç sistemimizde, özellikle tasavvufi gelenekte rüya dediğimiz zaman biz onu bir misal aleminin, semboller aleminin, şekiller aleminin bize manada gösterildiği olarak adlederiz. Hani cümle içinde şöyle kullanırız ya, misal şuradan şu geldi, misal şöyle taşı fırlattı. Bu cümlelerin size tanıdık gelir. Yani bu hatırlayın yani diye söylüyorum. Misal dediğinizde bir şeyi tarif etmeye çalıştığınızda bu dünyadaki araçlarla tarif edersiniz. Örneğin işte erikle, taşla, koltukla, köpekle, hani tanıdığınız, bildiğiniz şeylerle tarif edersiniz. Ama bu misal alemi denilen İbn Arabi Hazretlerinin özellikle vurgu yaptığı bu deruni, deruni alem bize hakikaten sembollerle kendini gösterir. Fakat semboller deyince burada son zamanlardaki e, çatlak sembolleri düşünmeyin. Yani bir dolu sembol ve sembolizma dönüyor. Anlatabiliyor muyum? Onu düşünmeyin lütfen. Biz burada sembol olarak kastettiğimiz şey özel sembollerin dışında misal alemindeki bu hal, bir koltuğu görmek. Atıyorum buradan X, gözümün önüne gelen bir arkadaşın ismini söyleyeyim. Salih için başka bir şey ifade eder. Benim için başka bir şey ifade eder ama. Bu onun iç dünyasında ilinti bir şey, ilintili bir şeydir. Ee, Hazreti e, Yusuf'a kadar dayandığı söylenilir ama bakıldığında, iyi araştırıldığında peygamberler tarihine, bütün peygamberlerin misal alemini yorumlama özelliği mevcuttur. Diğerlerinde rüya ismiyle geçmez ama Yusuf peygamber de rüya ismiyle geçer. Peki tekrar geriye gidelim. Biraz daha o beş bin yıllık tarihe doğru gidelim. Örneğin Mısırlılarda bazı adetler var, rüya odaları var. Rüya görmeleri için özel beslenme metotları var. Günümüzdeki bazı beslenme tiplerine benziyor. Mesela rüyayla, yani kahin diyelim buna, ee, yani rüya e, medyumu et yemez. Hiç et yemez. Sebzeyle beslenir. Mutlak suretle karanlık bir yerde uzun süre kendince nasıl bir ibadet biçimi varsa o tarihlerde onunla meşgul olur. Ve şeydir, e, bugünkü ismi bir uyuşturucuya giden bir ot benzeri bir şeyi kullanır veya bulunduğu yerde yakar.
Çünkü ona göre o boyuta girip çıkmaktır o. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bilgiyi de vereyim. Niye bu bilgiyi veriyorum? Günümüzdeki bazı öğretilere geliyor. Ayahuasca seremonilerine falan denk geliyor bunlar. Yani dikkat edilmesi için söylüyorum. Güzel şeyler masum değiller. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani çok dikkat edilmesi gereken şeyler. Dayandığı yerleri böyle ince ince söylemek zorundayım. Çünkü rüya herkes için gizemli bir alan. Ama şimdi biraz daha bizim e, kendi kültürümüze, bu Anadolu topraklarında olan hadiseye doğru girdiğimizde rüyanın dört değişik görülme halini anlayacaksınız. Dört değişik makamı var, dört değişik de görülme hali var. Şu an bana bakarken baktığınız nokta bir rüya alemi. İbn Arabi bunu ayırıyor. İkiye bölüyor bu kısmı. Onu anlatacağım inşallah. Hazreti Peygamber zamanına gelelim. Aleyhisselatü Vesselam zamanına gelelim. Sabahları muhakkak sabah namazından önce veya sonra bütün sahabeye soru soruyor. Rüyası olan var mı diye. Buna benzer şeyleri duymuşsunuzdur ama bu Hazreti Peygamber'in yaptığı en önemli tavırlardan bir tanesi. Tavrı Resulullah diye geçer bu. Mutlak suretle günlük. Bakın günlük. Hep soruyor. Ve özel insanlar yetiştiriyor bu konuda. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ebu Bekir. Tabii ki ilki Hazreti Ali. Daha sonraki devam eden süreçlerde Ömer vesaire gibi devam ediyor. Bazılarına bu bunu öğretmiyor. Öğrettiği isimlere dikkat edin ama. Yani bunlar da çok önemli bizim dünyamızda. Bu rüya konusunda çok önemli. Hazreti Ebu Bekir'e öğretiyor. Hazreti Ebu Bekir yolundan bir tasavvuf kültürü büyüyor. Hazreti Ali'ye öğretiyor. Hazreti Ali kültüründen bir tasavvuf öğretisi gelişiyor ve büyüyor. Yani halk arasında Nakşilik ve Halvetilik diye iki ayrım vardır. Onların kökeni oralara dayanır. Yani geliş kökleri oraya dayanır. Ee, Hazreti Peygamber her sabah ya önce ya sonra, namazdan önce veya sonra bunu soruyor ve dinledikten sonra tek tek yorumluyor. Ve ilginçtir ki İbn Arabi'nin tespiti bu. Misal alemi, yakaza alemi, alemi berzah, alemi şuhud vesaire gibi giden derinlikli alemlere kadar Hazreti Peygamber bütün alemleri kuşatacak şekilde rüyayı yorumluyor. Yani sahabeden biri geliyor, diyor ki dün gece rüyamda köpek gördüm.
Hazreti Peygamber kişiye bakıyor. O köpek senin için şu anlama geliyor, şunu terk et diyor. Bir başka kişiye yine köpek görmüş olsun. Onun haleti, ruhuna, yani tavır ve davranışlarına bakarak ona başka bir şey söylüyor. Dikkat edin, bütün alemlerin, yani Hazreti Peygamber'in gözünün önünde geldiğini ve o alemlere bakarak bu sembolizmayı yorumladığı aşikar. Bunu günümüzde de yapan büyükler ve veliler söz konusu. Bu konuda en çok e, gönül yormuş, daha doğrusu bilgi almış kişilerin başında İbn Arabi geliyor. İbn Arabi Hazretleri rüyayı bu dünyaya, hayali ise kafanızda gözünüz kapalıyken veya oluşturduğunuz imgeye benzetiyor. Ve ikisinin toplamına kavramı söyleyeyim, yazmak istersiniz belki. Bir saniye sözlüğümü açayım. Muhayyile diyor. Muhayyile felsefede de geçer ama felsefedeki muhayyileden söz etmiyor burada. Muhayyile kişide Cenab-ı Hakk'ın verdiği kuvvetli, en etkin bir hayal gücü. Bu bir güç. Şimdi bir ayrım ufak ufak, hani başta verdiğim o önemli şeylere göre, tarihsel minik bilgiye göre bu muhayyileyi önemseyin. Şimdi İbn Arabi'nin e, sisteminden ilerleyeceğimiz için, yani onun derinlikli aleminden ilerleyeceğimiz için İbn Arabi muhayyileyi tanımlarken hayal etme gücünün ötesinde bunu bir meleke olarak söylüyor. Yani ona uygun bir ismi ilahinin geldiği ve bu fonksiyonu tetiklediğini söylüyor. Bir esma bunu yapıyor diyor. İlahi bir esma. Ama başındaki benzetmeyi kaçırmayalım. Hazreti Peygamber'in sözlerine sadık kalarak, çünkü kendisi hadis konusunda da çok yetkin bir zattır İbn Arabi. Dünya aşağıda olan, aşağılık olan manasına gelir dünya. Dünyayı rüya, bakın ukbayı ve maneviyatı ve derinliği hayal olarak tanımlıyor. Ve bunu da birleştirdiği kelime muhayyile. Yani bu gücü ortaya koyma yeteneği. Muhayyileyi yap- yani muhayyileyi yapabilmek için <coughs> en önemli şeylerden bir tanesi bu potansiyelin kişinin kendi içinde olduğunu bilmesi gerekiyor, ortaya çıkartması gerekiyor. Ve gerçekten bu dünyanın bir tabiri caizse illüzyon olduğunu da kabul etmesi gerekiyor. Zor bir şey bu kabul.
İbn Sina e, rüya konusunda bize bazı bilgiler veriyor ve diyor ki insan nefsini rüyalar konusunda diyor ele alırken on değişik idrak mekanizması tespit ettim. Bunlardan beşi dünyaya ait, beşi iç dünyasına yani alemi, ahirete, maneviyata ait diyor. Ben onları da size sırasıyla sayayım. Bu başlangıcı biraz böyle teknik gidecek bu dersin ama birazdan istediğiniz kıvama gelir. İlk beşini zahir yani dünya olarak tanımlıyor. Diğer beşini şöyle tanımlıyor. İlk beşi, beş duyu organımız bizim malumunuz. Onları biliyorsunuz zaten. Diğer beşi içsel aleme ait olan. Diyor ki hissi müstere, e, şey, müşterek. Jung'un kolektif dediği nokta burası. Kolektif bilinçaltı, kolektif vesaire gibi Jung bunları söyler, söylemiş. Hissi müşterek, ikincisi muhayyile, üçüncüsü mütehayyile, dördüncüsü vahime, beşincisi hafıza. Bunların hepsi iç dünyaya, maneviyat alanına ait kısımları. Diğeri beş duyu. İşte koklama vesaire, onu zaten biliyorsunuz. O yüzden hani ukalalık etmek için söylemedim tekrar. Alimler uyku halini nevm olarak tanımlıyorlar. Nevm. Ve uyanıklık halini dikkat edin yakaz olarak tanımlıyorlar. Yani şu an biz yakazadayız. Arifler bunu bu şekilde tarif ediyor. Uykuyu nevm. Ama bir ara tanım daha var ki kişi uykuyla uyanıklık arasına girdiği noktayı da yakaz olarak tanımlıyorlar. Bu yakazayı da alemi misalin giriş kapısı olarak tanımlıyorlar. Bakın uykuyla uyanıklık arasında sabahleyin böyle bir hal olur böyle. Uyuyor muydum, rüyada mıydım, gözüm açıktı da bilmem neydi de falan. Burayı bir şöyle düşünün. Bu bir misal aleminin kapısı. Hatta duymuşsunuzdur. Şimdi güncel çalışmalar var. Lucid rüyalar, rüyayı yönlendirmeler vesaire falan. Tabiri caizse bu kapıyı açıp girdiklerini düşünüyorlar. Hayır, öyle bir yere giremiyorlar maalesef. Oraya girmek başka bir şey. Yani işin doğrusu. <coughs> Arifler şöyle diyor. Tabi İbn Arabi olarak kastediyorum. Nevm veya yakaza dahi olmuş olsa her iki halde de Allah insanın eşyayı yani dünyada bulunan varlığı, ağaç, taş, toprak, eşya olarak kastedilen bu, idrak edecek duyuları üstünde bir güç olarak vermiştir rüya ediyorlar. Beş duyunun ötesine geçen bir nokta burası.
Çok şey gibi, filozof gibi konuşmuyorum değil mi? Şimdi beni tanıyanlar diyecek ki bu hoca böyle konuşmuyordu, ne oldu? Yazınca yazıdan okumak böyle oluyor vallahi. Birazdan koyarız, koyver Osman, yan gel bostan dalarız yani, canınızı sıkmayın ama bunu iyice öğrenin. Yani buradaki vaktinize lütfen değsin. Bakın bu nev kelimesini çok anlayın. Nev. N, E, V. Ben sesim biraz şey gibi olduğu için, Zeki Müren gibi olduğu için anlayamıyor olabilirsiniz kelimeleri. Nevm, yakaza, muhayyile. Bakın bunlar çok size çok yardımcı olacak şeyler. Yani hani şey gibi e, rüya konusu. Alfabeyi öğrenmek gibi şu aşama. Buradan sonrası irfan boyutu. Ama hani bunları bilmezsek irfan boyutunda çok bir şey konuşamayız. Ayağımız kayar. Yani ben konuşurum da siz anlamazsınız. Sonra şöyle olur. Her derste bu espriyi, gıcıklığı yapıyorum. Hoca çok derin konuştu, biz hiçbir şey anlamadık. Hani mistik hoca. Yemezler yani. Evet, sabah namazı diye geçiyor. Sabah şeyi diye geçiyor. Ee, öğretmen olduğu için Makbule Hanım alttan bize bilgi paylaşıyor. <laughs> İyi de yapıyor. <coughs> Şimdi burada nevm ve yakaza kısmını iyice oturttuktan sonra notlarımdan devam edeyim. İnsanın uyanıkken idrakine his, bakın duyu idrakine his, uykudaki idrakine hissi müşterek denir. Evde bulunduğunuz kişilerle müşterek bir manevi alana dalarsınız. Aynı ortamda uyuyan insanların birbirine benzer rüyalar görüldüğü tespit edilmiş ve aynı rüyayı da görüp aynı anda sıçrayan insanlar da görülmüş. Yakın tarihte buna benzer bir hikaye bizim başımıza gelmişti. Buna benzer bir durum yaşamıştık. Yani Işık Hocam'ın öğrencisi varsa rüyanın içinde Işık Hoca da vardı. Hatta haberdar etmiştik kendisini. Hissi müşterek denir. Uyanık iken, bakın şimdi geliyoruz sizin kıvama geleceğiniz sohbet kısmına. Uyanık iken muhayyile, yani hayal etme gücüne geçene rüyet denir. Yani rüyet. Yani rüştü eline geçiyor, kuvveti eline geçiyor. Öyle anlayın. Uykuda bu güç açıldığı zaman biz ona rüya diyoruz.
Rüyet, göz açıkken, biriyle konuşurken hani nereye daldın dersiniz ya. Dalma yeri rüyet. Ama arifler bunu bilinçli olarak dalarlar. Bizim gibi faturayı mı ödedim, evde tüp açık mı kaldı, sigorta indirmiş mi, o değil. Bizimkiler, yani benimkiler böyle oluyor en azından. Sizinkileri bilmiyorum. Arifler buna, yani İbn Arabi buna rüyet diyor. Rüyet, daldığı yerde hakikatle buluşması ve eğer bunu bir kişi için yapıyorsa o kişiye dair bilgi alıp gelmesi. Ya da bir tasavvuf sırrı, kişiye rüya anlatıldığında rüya ehli ise o rüyet alemine dalar. Oradaki sembolizmalara göre, anlatılan rüyanın sembolizmine göre bunu görmüş mü görmemiş mi diye teyit bile edebilir. Hatta o yüzden derler ki sakın ha yalan bir rüya anlatma. Niye? Çünkü rüya canlanır. Rüyet temel köken olarak ruha gider. Yani ruh kelimesinin türevlerinden bir tanesidir. Ruh da bir canlı manasına gelir haliyle biliyorsunuz. İmam Gazali Hazretleri çok akılcı bir zat ama daha sonra o da gönlü genişlemiş, böyle bir bir mürşidin yanında uzun yıllar kalmış bir zat. Diyor ki rüya konusunda e, levh-i mahfuza bakıp bilgi okumaktır diyor. Levh-i mahfuzu biliyorsunuz ilahi akışın geçtiği bir alan ve e, yıllarca gökyüzünde olduğuna inandırıldığımız bir şey. Öyle değil o. Yani o da hani şey bizim kendi içimizde o derinliğe daldığımızda o yakınlığı Allah'a kesbettiğimizde ulaşabileceğimiz bir yer. Diyor ki oradan bilgi almaktır diyor. Ve rüya diyor, bakın Gazali Hazretleri söylüyor, rüya bir aynalamadır diyor. Dünyadaki kusurunu uykuda sana gösterir Allah diyor, işareti alırsan. Ve misal aleminde ikiz kardeşinin seviyesi yükseldikçe sen burada bozulmaya başlarsın. Başladıysan eğer ikiz kardeşinle buluşamamanın zıt yansımasını yaşatır sana diyor büyükler. Şu demek bu, İkiz kardeş gibi birini düşünelim, bir şey düşünelim kendimize benzeyen. Misal aleminde çünkü o alemde böyle bir e, varlık diyelim, bir varlığımız söz konusu. O manevi olarak yükseldikçe biz burada ona yetişmeye çalışırken hep günaha dalıyorsak ortalık karışmaya başlıyor. Rüyalarda bunun işaretleri gösteriliyor. Örneğin hep köpek dedik ama ben de köpekleri çok severim. Neyse. Köpek saldırısına uğruyorsunuz.
O rüyada cebinizden paralar çalınıyor. Ya da rüyada iflas ediyorsunuz. Dünyaya dair işaretler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Yani o dünyadan tabiri caizse çok dalma o dünyaya. Bak fani, asıl maksat hakikatini bulmak, bu dünyaya gelmek falan. Bak işte alem misaldeki ikizin belirli bir noktaya ulaştığı, onunla birleşmelisin. Yani madde ile mana birleşmeli. Şimdi mana yükseliyor, madde burada yükselek, yükselişe geçmiyor. Onun da işaretleri gelir diyor büyükler rüyada. <clears throat> Hazreti Peygamber rüyanın mahiyetine dair bir hadisinde üç bilgi veriyor. Çok önemli üç bilgi veriyor. Onları da size vereyim. Sonra varsa minik sorunuz alırız. Diyor ki yani bize üç değişik madde halinde bir mahiyet silsilesi veriyor. Biri diyor insanı üzmek için şeytan tarafından gösterilir, hissettirilir ve korkutulur. İkincisi diyor zihnin gündüzleyin çeşitli sebeplerden dolması ve onların diyor geceleyin şimdi güncel dilde deşarj olması. Üçüncüsü yani salih ve sadık rüyalar vahiyin kırkta biridir. Bu noktada birazdan daha derinleştiririz.